Market Structure indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden TradingView sitesinde bu indikatora erişim sağlanabilir. Ayrıca işlemciler indikatörün nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Bu indikatora erişmek için TradingView sitesinde İndikatörler bölümünde indikatörün adını aratıyoruz ve indikatörü seçerek grafikte uyguluyoruz. Daha hızlı ve kolay erişim için Add to Favorite seçeneğini etkinleştirerek indikatörlerinizi favorilerinize ekleyin. İndikatör, grafikte piyasa seviyelerini çizer. Fiyat seviyeleri kırdığında trend değişir, bearish seviyeler çizilmiştir. Seviyenin kırılması düşüşü tanımlar. Fiyat geri dönerse B O S çizilir, trend devam eder. Seviye kırılırsa trend sürer. Fiyat, change of character seviyelerini as yukarı veya aşağı yönde bu aralıkta kırdığında piyasa trendi değişmekte. Burada bearish change of character seviyeleri çizilmiştir. Seviyenin kırılması ve fiyatın altında kapanması onu düşüş yönlü change of character belirler. Fiyatın order block'a geri dönmesiyle burada B O S seviyesi çizilir. Trendin devamı denir. Seviyenin aşağıya doğru kırılmasıyla trendine devam eder. Inducement seviyeleri işlemcileri yanıltmak için kullanılan tuzaklar bilinir. Piyasanın ana hareketi için likidite toplamak için kullanılır. Likidite bölgeleri piyasa trendinin yükseliş veya düşüş yönünde çizildiği alanlardır. Bölgeler fiyatın yukarı doğru hareket etmesine, trendine devam etmesine yardımcı olur. Inducement seviyeleri tuzaklardır ve likidite toplar, likidite bölgeleri likiditenin toplandığı alanlardır. Ayarlar bölümünde ana seviyeyi tanımlamak için seçenekler vardır. Varsayılan değer otuzdur. Süre artırıldığında uzun vadeli, azaltıldığında kısa vadeli trendler tanımlanır. Likidite bölgeleri içinde kar zarar alanları, likiditenin toplandığı ve trendine devam eden alanlardır. Bu alanlar piyasa yönünü belirlemede rol oynar. Ayarlar kısmında piyasanın ana seviyesini tanımlamak için zaman dilimi seçenekleri var. Change of character ile belirlenen seviyelerin kırılmasıyla ortaya çıkar ve otuz ayarlanmıştır. Süre artırıldığında uzun vadeli trendleri tanımlar, azaltıldığında kısa vadeli trendleri tanımlar. Sonraki kısımda B O S ve likidite seviyelerini tanımlamak için zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Değer birdir. Giriş kısmında piyasanın ana seviyesini tanımlamak için seçenekler var. Change of character ile belirlenen ana piyasa seviyesinin zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Değer otuzdur. Süre artırıldığında uzun vadeli trendleri tanımlar, azaltıldığında kısa vadeli trendleri tanımlar. B O S ve likidite için zaman dilimi birdir. Inducement için zaman dilimi dür. Hızlı trend tespiti etkinleştirilebilir veya devre dışı bırakılabilir. Bu, işlemcilere piyasa yapısını hızlı güncellemeye yardımcı olur.
Sonraki bölümde inducement seviyelerini tanımlamak için zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bu değer üçtür. Sonraki bölümde hızlı trend tespiti durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu seçenek etkin olduğunda işlemcilere piyasa yapısının ana seviyesini daha hızlı güncellemelerine yardımcı olur. Sonraki bölümde inducement tespit türünü belirleyebilirsiniz. Bu, total ve sweeps olmak üzere iki seçenek sunar. Varsayılan olarak sweeps modundadır. Sweeps modunda yalnızca gölge tarafından dokunulan seviyeler tanımlanır. Total modunda ise tüm seviyeler tanımlanır. Sonraki bölümde Change of Character seviyesinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Suudi karakterinin geçiş rengini ayarlayabilirsiniz. Düşüş yönlü Change of Character rengini değiştirebilirsiniz. Change of Character için etiket boyutunu seçebilirsiniz. Sonraki bölümde B O S ve likidite seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Bu, işlemcilere gösterilip gösterilmeyeceğini belirler. Yükseliş yönlü B O S seviyesinin rengini ayarlayabilirsiniz. Düşüş yönlü B O S seviyesinin rengini değiştirebilirsiniz. Likidite seviyesinin rengini seçebilirsiniz. Sonraki bölümde B O S ve likidite etiketinin boyutunu seçebilirsiniz. Sonraki bölümde inducement seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini seçebilirsiniz. Bu, gösterilip gösterilmeyeceğini belirler. Rengini seçebilirsiniz ve en sonunda inducement etiketinin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bu indikatör, akıllı para işlemcileri ve I C T işlemcileri için özel ve işlevsel bir araçtır. Bu indikatörü kullanarak piyasa trendlerinin durumunu, likidite bölgelerini, change of character bölgelerini ve ayrıca piyasa içindeki break of structure'ı kolayca tanımlayabilirler ve bu seviyelere dayanarak işlemlerini gerçekleştirebilirler. Tamam arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.